Başkanım hoş geldiniz öncelikle. Malumunuz otuz bir Mart seçimleri için üç aydan az bir süre kaldı. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Bolu'da ilçelerde ve beldelerdeki durumunuz nedir? Henüz adayların belli olmadığı ilçeler hangileri ve bunlarla alakalı gelişme nasıl olacak?
Hoş bulduk öncelikle. Bu güzel ev sahipliğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ee, şöyle ki geçtiğimiz günlerde katıldığımız canlı yayın programlarında da aynısını söyledik. Şu an itibariyle bizim e, Seben adayımız, Kıbrısçık adayımız, Göynük adayımız, e, Gökçesu adayımız, Bolu Belediye Başkanı adayımız belli oldu. Nitekim e, şu an ilçelerimizde belli olmayan Mudurnu ilçemiz, Mengel ilçemiz, Gerede, Dört Divan ve Yeniçağ ilçelerimiz kaldı. Belde olarak da Karacasu beldemiz e, netlik kazanmadı adaylık noktasında. Dün itibariyle aslında parti meclisinden iki üç ilçemiz ve beldemiz tekrar netlik kazanacaktı ama e, parti meclisinin ileriki tarihe ertelenmesinden dolayı önümüzdeki haftaya kaldı. Tabii hummalı bir çalışma içerisindeyiz. Söylediğim gibi biz Bolu'da tüm ilçelerde ve beldelerde sosyal belediyecilik anlayışıyla tüm belediyeleri yönetmeye talibiz. Bizim tüm ilçelerimizde, beldelerimizde ve özellikle ilde bu donanıma, bu birikime sahip arkadaşlarımız var. Dolayısıyla tüm ekibimizle, tüm örgütlerimizle, var gücümüzle halkımızı, vatandaşımızı sosyal belediyecilik anlayışıyla tanıştırmak adına var gücümüzle çalışmalarımızı hummalı bir şekilde yürütüyoruz. Tabii bununla alakalı ilk süreç bu bahsettiğim ilçelerimizde açıklandığı için gün itibariyle hem Bolu Belediye Başkanı adayımızla, hem Göynük Belediye Başkanı adayımızla, hem Seben Belediye Başkanı adayımızla, hem de beldedeki açıklanan belediye başkan adaylarımızla birlikte hem mahalle ziyaretlerimizi, hem S T K ziyaretlerimizi, hem de mahalle çıkarmalarımıza başlamış durumdayız. Bir seçim komitesi oluşturduk. Bu komite önümüzdeki hafta pazartesi gününden itibaren tüm ilçelerimizde, tüm beldelerimizde ve tüm mahallelerimizde sahada olacaklar. Bolu'da çalmadık kapı, tüm ilçeler, beldeler dahil olmak üzere. Sıkmadık el bırakmayacağız. Bizim tek bir gayemiz var. Bolu'daki hemşerilerimizin sesini duyup yetkili makamlara iletip onların derdine çözüm ortağı olabilmek. Dolayısıyla bu noktada bizlere destek veren tüm yönetici arkadaşlarıma bir kez daha sizin huzurunuzda teşekkürlerimi sunuyorum.